Donanım Haber'e hoş geldiniz. Ben Umut Koçak. Yeni bir televizyon tavsiye videosuyla karşınızdayım. Eylül ayını kapsayan videoyu yapacağım size. Şimdi elli beş ile başlıyoruz. altmış beş, yetmiş Plus, mini led ve oled şeklinde videoyu bitiriyoruz. Her e, skalada iki model oluyor. E, bir tane uygun fiyatlı seçenek ve bir tane de üst seviye seçenek olarak. Ama üst seviye seçeneğimizde de gene o fiyat performans dengesini korumaya çalışıyoruz. Yani sırf fiyattan bağımsız en üst seviye seçeneği eklemiyoruz. Şimdi normalde biliyorsunuz e, uygun fiyatlı televizyonlarda Zorlu üretimi, yani başka bir deyişle Vestel üretimi televizyonlara ağırlık veriyordum. Çünkü fiyat performans dengeleri iyiydi. Ama bu ay gördüğüm kadarıyla fiyatlarında ciddi bir anlamsız artış olmuş. Çünkü rakiplere bakıyorum, rakipler aynı fiyatlarda kalmış. Ancak Zorlu grubunun televizyonlarında ciddi bir fiyat artışı var. Bunu da iki bin yirmi beş model gamının yavaştan piyasaya sürüleceği için olduğunu düşünüyorum. Şu an bir geçiş dönemi var gibi Zorlu tarafında. Fiyatların biraz düşmesini bekleyin diyebilirim. Tabii gene iki tane Toshiba modelimiz olacak. Ama o fiyat performans kısmındaki o ucuzluğu karşılayan noktada şu an Zorlu grubu biraz zorlanıyor gibi modellerinde. İlk modelimiz T C L'den geliyor. elli beş C yedi yüz yirmi beş. E, bakıldığında China Star Optoelectronics e, düzgün bir panel var bu fiyat bandı için. on yedi bin liraya e, civarlarında bulunabiliyor. Nitelik olarak bakıldığında tüm bağlantı özellikleri ve e, Android kısmındaki yeterli denebilecek donanımı sağlıyor. E, tabii ki burada e, diğer T C L'lerde olduğu gibi yüksek bir donanım yok. iki gigabayt RAM, on altı gigabayt depolama var. Diğer üst model T C L'lerde üç gigabayt RAM ve otuz gigabayt depolamayı görüyorduk. Bu modelde yok o durum. Onu söylemiş olayım. Android'i biraz daha zayıf. Ama bunun dışında görüntü özellikleri, işte Dolby Vision, M E M C gibi e, ekstra unsurlarda barındırıyor. O açıdan güzel. Ya kısacası bu modeli cebinizde yirmi bin lira aşağısında bir bütçe varsa düşünebilirsiniz. Bu arada C serisinden bir model bu. P serisini çok öneremiyorum. P'de yediler hariç e, alınabilecek bence çok model yok. Yani P altı yüz otuz beşleri ya da daha aşağılarını gördüğünüzde bence o modelleri es geçin derim. Bu model başlangıç için güzel bir ürün T C L ürün gamında. Ama daha fazlasını istediğinizde sizi gene yarı yolda bırakabilecek bir ürün. Çünkü parlaklık değeri falan düşük bir model. Mesela biz e, Zorlu grubunda standart parlaklığın üç yüz elli nit olmasına alışkınız. Bu modelde iki yüz yetmiş nit. Yani o standart e, Zorlu değerlerinin bile aşağısında. Yani çok parlak bir e, görüntü sunmayacak size. Yani bu gördüğünüzde bir karanlık bir görüntü elde ederseniz onun sebebinin düşük parlaklıktan olduğunu e, hesap edin derim.
Şimdi ama renk doğruluğu da güzel bir e, panele sahip. Bunu da es geçmemek lazım. Sonrasında e, üst seviye seçeneğe geçelim. Philips'in elli beş P U S seksen sekiz sıfır sekiz modeli otuz bir bin beş yüz lira civarında bulunuyor. Şimdi bu televizyonun alameti farikası Philips'lerde Ambilight özelliği var. Sizin içerikle olan tecrübenizi arttıran bir arka aydınlatma teknolojisi olarak söyleyebiliriz. Duvara güzel bir e, içeriye göre ışık yansıtması oluyor. Şimdi Philips televizyonlarda biraz Android kısmı muallak, güncelleme veriyor bu arada Philips ama donanım kısmında bir muallak var. RAM'ler, depolamalar bölgesi olarak değişebiliyor. Sizin aldığınız modelde bile kimi zaman farklılıklar yer alabiliyor. O yüzden Android kısmındaki donanıma biraz takıyorsanız Philips'ler soru işareti barındırıyor. Onun dışında kullanılan panel e, güzel bir e, panel bu televizyonda. Parlaklık değerleri de az önce bahsettiğim T C L'e göre yüksek. Ancak o gerçek H D R aradığınız noktada e, üç yüz küsür nit dolaylarında bir parlaklık size yetmeyecektir. E, bunun dışında Philips'in yazılım olarak bir handikapı da bulunuyor. E, ben bazı Philips televizyonlarda çok bug'lı bir arayüzle karşılaşmıştım. Burada biraz daha toparlanmış, yenilenmiş bir arayüz var. Yazılım konusundaki o sorunları büyük oranda aşmışlar. Philips'in başka bir sorunu da T C L ile birlikte söylemek lazım onu. Teknik servis konusunda e, Philips e, yedek parça konusunda kullanılmış parçalar ya da ikinci el parçalar kullanılabiliyor bir arıza yaşadığınızda. T C L tarafında da taşeronun taşeronu şeklinde servisler işlediği için bazen hizmet almak konusunda sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Bunlar aklınızda bulunsun. Şimdi altmış beş inç kategorisine geçiyoruz. altmış beş inçte Toshiba'nın altmış beş U A üç E altmış üç D T modeli var. on dokuz bin lira civarlarında bulunuyor. Ancak e, fiyatı çok değişken durumda. Bazen yirmi beşe bile görebilirsiniz ama genel olarak yirmi bantlarında gezen bir televizyon. Bakıldığında size altmış beş inçte iyi bir e, ekran boyutu, yani güzelce bence bir altmış beş inç televizyona hayır demezsiniz boyut olarak. E, bir panele sahip. Panel karması fena değil. E, nitelikli panellerden oluşan bir karması var. Çok üzülmeyeceksinizdir. Biraz yapı tipleri farklı e, olabiliyor. Orada da artık tercihinize göre ya da bu konuya takıklığınıza göre seri numarasından çeşitli forumlarda sorgulayabilirsiniz. Güncel bağlantı özellikleri yer alıyor. Android kısmı, temel uygulamaları yüksek kalitede içerik tüketmek için yeterli. Bu arada Widevine Label sertifikası da var bu Android'de. Ama e, şeyi söylemek lazım. Akıcı bir deneyim istiyorsanız bir T V Box ya da T V Stick'le bu televizyonu e, güçlendirmeniz iyi olacaktır. E, Dolby Vision ve işte M E M C gibi ya da e, H D R on Plus gibi özellikleri de barındırıyor. H L G'si de bulunuyor. Yani yazılımsal olarak görüntü kısmında bir eksiği yok. Ses kısmında da Dolby Atmos gibi, e, özellikler var. Bunun dışında Onkyo destekli partnerli bir hoparlörü de yer alıyor. Fena bir kaliteye sahip değil. Tabii ki uygun fiyatlı bir televizyon olduğunu unutmadan bu sesi düşünmeniz lazım. Çünkü artık öyle yetmiş wattlar, seksen wattlar gibi ses sistemleri yok. yirmi wattlık, e, hatta yirmi dört wattlık bir ses sisteminden bahsediyoruz. O yüzden e, şaşırmayın derim. Sonraki modelde T C L'in altmış beş C yedi yüz kırk beş modeli. Bu televizyon standart bir L E D televizyon, yani mini L E D ya da, e, özel bir teknoloji barındırmıyor. yüz yirmi hertz bir panele sahip. Bu arada az önceki bahsettiğim Philips de yüz yirmi hertz ve H D M I iki nokta bir gibi özellikleri de vardı. Bunları güncel konsollarla tüm özellikleri aktif şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında otuz dokuz bin liraya bize neler sunuyor? İyi ve nitelikli bir, e, China Star Optoelectronics panel veriyor gene. Bu arada China Star Optoelectronics, e, T C L'in panel üreticisi. Yani kendi firması bünyesinde yer alan. Nitelikli bir panel. E, V A T yapı tipinde. Yapı tipine dikkat edenler notlardan bakabilir. Hemen benim yanımda televizyonun, e, detay özellikleri yazıyor. O yüzden, e, bu anlatımda özellikleri artık sürekli gördüğünüz için önceki anlatımlarımda yaptığım gibi sizi detayla çok boğmamaya çalışıyorum. Çünkü daha konsantre ve daha nitelikli, size çabucak anlatılmış videolara yönelmeyi tercih ediyorsunuz. Orada da benim bir şu an içerik tercihim oluyor diyebiliriz. T C L altmış beş C yedi yüz kırk beş benim genel paketiyle çok dolu bulduğum ve, e, çok kişiye de aldırdım. Olumsuz bir, e, geri dönüşte almadım. Ürün başarısı olarak da güzel. Eğer cebinizde kırk bin lira civarı bir bütçe varsa, e, alabileceğiniz en nitelikli standart L E D televizyon. Şimdi sıradaki kategoriye geçelim. yetmiş inç üzeri, artık büyük istiyorum, daha da büyük televizyonum olsun diyenlere. İlk modelimiz Toshiba'nın yetmiş Q G beş E altmış üç D T modeli. yirmi sekiz bin liraya şu an satılıyor ama indirimlerle yirmi altı bin yirmi beş bin bandına da sürekli düştüğü oluyor. Takip etmeniz lazım. Google T V arayüzüyle gelen bir televizyon. Normalde Toshiba televizyonlarda standart Android T V görürdük. Ama bir Google T V dönüşümü de başlıyor bu modellerle birlikte. Gene altmış beş U A'da bahsettiğim gibi Android'in temel özellikleri çalıştırmak, yüksek kalitede içerik tüketmek için yeterli. Ama bunun fazlasını aradığınızda gene o ekstra donanım takviyesini yapmanız lazım. Kullanılan panel ortalama bir panel diyebiliriz. Ç O D panel kullanıyor. Ç O D panelde kalite olarak çok yüksek bir, e, kalite kıstasında değil ama temel nitelikleri düzgün. Bununla birlikte size yaşatacağı tecrübe de üzmeyecek şekilde olacaktır. Bu televizyon birebir, e, gözlerimle gördüğüm bir model. O yüzden çok, e, yadırgamıyorum size. yetmiş inçte güzel bir seçenek ve kullanılan özellikler de, yazılımsal görüntü özellikleri de, bunun dışındaki ses gibi donanımları da fiyatının ederi, hatta biraz daha üstünde niteliklere sahip. Yani bu modeli büyük televizyon isteyenler özellikle değerlendirilebilir. Sonraki model biraz şerhli bir tavsiyem. Yapısal sorunları da var. Grundig'in yetmiş beş G U dokuz bin modeli kırk bin liraya bulunuyor. Bu televizyonun ayaklarında bir kronik sorun var. Zamanla yük binmesiyle birlikte ayaklarda çatlamalar, kırılmalar oluşabiliyor. E, aklınızda bulunsun derim. Böyle bir yapısal sorunla ilgili bir durumu var. Bu televizyon yüz yirmi hertz, hatta H D M I iki nokta bir Ancak içerisindeki donanım yüz yirmi hertz'i veremediği için dört K'da dört K yüz yirmi hertz olarak çalışamıyor. bin seksen p'de yüz yirmi hertz olarak çalışıyor. Burada bir, e, hafif bir pazarlama hilesi var diyebiliriz. Böyle bir sıkıntısı var bu televizyonun ama sunduğu görüntü kalitesi ve sunduğu yazılımsal özellikler, bununla birlikte temel olarak Android'in yeterli olmasıyla bu fiyata, e, büyük televizyon isteyenlere dikkat çekici bir seçenek. Şimdi Mini L E D'e geliyoruz. Mini L E D'de Samsung'un elli beş Q N seksen beş D modeli var. kırk bin lira civarlarına, kırk üç bin liralara bulunuyor. Benim Mini L E D'de beğendiğim güzel bir model. Belki Tizen işletim sistemi ile ilgili kafanızda soru işaretleri vardır ama Tizen bence akıcı çalışan güzel bir arayüz. Sadece uygulama desteği anlamında sizin o Android'de aradığınız esnekliği sağlayamıyor. Onu da sağlasa zaten Ee, belki de en başarılı televizyon sistemleri arasına girecek. Ee, bununla birlikte kullanılan, e, panelin ve mini L E D teknolojisi olarak yeterli olduğunu söylemem lazım. Hatta buradaki bahsedeceğim C yedi yüz elli beşe göre ben, e, karanlık sahne başarımını daha iyi buluyorum. İkisi de gene birebir denediğim modellerdir. E, o sebeple eğer elli beş inç olmasını kafaya takmıyorsunuz, nitelik olarak Samsung elli beş Q N seksen beş D güzel bir model mini L E D'de. Sonraki model T C L'in altmış beş C yedi yüz elli beş modeli kırk beş bin liralara bulunuyor. Ben bu modellerin siyah başarımı ile ilgili çok olumlu konuşmadığım durumlarda kullanıcıları bana siyahlarını çok iyi gördüklerini söylüyorlar. Evet, e, aslında bakıldığında standart bir L E D televizyona göre siyah başarısı yüksek. Ama benim gördüğüm mini L E D televizyonlar arasında siyah başarısı çok, e, iyi durumda değildi. O harelenmeleri görüyor olmak beni biraz rahatsız ediyordu. Ee, yani önceliğiniz mini L E D ise en iyi seçeneklerden biri değil. Ama genel başarı olarak baktığınızda altmış beş C yedi yüz elli beş kırk beş bin liraya vaatkar seçenekler arasında boyut ve sunduğu özellikler olarak. Şimdi geldik benim, e, en zayıf noktama, O L E D televizyonlara. O L E D'de de bir elli beş bir altmış beş tavsiyem olacak. İlk olarak L G'nin C S üçünü tavsiye edeceğim elli beş inçte C S üç V A modeli. elli bir bin lira civarlarında bulunuyor. Ve bu televizyonun alameti farikası O L E D'in, e, yeni nesil Evo neslini kullanması ve yanma konularında falan ciddi korumalar içermesi. Eğer O L E D televizyonlara kafanız yanma konusunda takıksa güvenli limanlardan biri. Ömür olarak da yapılan testlerde, e, iyi sonuçlar alan bir televizyon. Bununla birlikte ben bir de biliyorsunuz ucuz size O L E D televizyon tavsiyelerinde bulunuyordum ama Zorlu'nun ciddi bir fiyat artışı sebebiyle şu anda zeki bulduğum bir, e, uygun fiyatlı O L E D televizyonda kalmamış durumda. Yani önceden bir Vestel'in modeli vardı, sonra Toshiba'nın bir modeli vardı, sonra gene bir Vestel'in modeli vardı ama, e, şu anda uygun fiyatlı O L E D tavsiye edebileceğim yok size. Ama O L E D C S üç, e, veya L G'nin çok başarılı bir seçenek ve elli bin lira civarında, ama bu tavsiyelerde dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Geçtiğimiz aylarda kırk küsür bin liralara bulunabiliyordu. Fiyatında ufak bir artış var ve webos işletim sistemiyle geliyor. Kumandasıyla, kullanıcı etkileşimiyle. Benim hatta Tizen'i biraz, e, öne çıkarır gibi oldum ama Tizen'den daha önde gördüğüm bir işletim sistemi webos.
E, ama e, webos Tizen'e göre daha fazla sistem kaynağı tüketiyor. Eski L G oled televizyonlarda kullananlar hatırlar. E, donanım yetmezliği çekiyorlardı. Uygulamanın çökmesi, kapanması gibi sorunlar yaşıyorlardı ama bu modelde öyle bir sorun yok. Şimdi geldik gene şerhli bir tavsiye aslında bu. Samsung'un altmış beş S doksan C modeli altmış yedi bin lira civarında, altmış sekiz bin aralığında bulunuyor. Rtings diye bir inceleme platformu var. oled televizyonlara yanma testi yaptılar ve Samsung'un modelleri ilk olarak yanma belirtisini gösteren modellerdi. O sebeple aklınızda bulunsun. Yanma konusunda bazı şüpheleriniz varsa bu model yanmaya biraz elverişli yapılan testlerde çıkan sonuca göre. Ama sunduğu özellikler bence bu fiyat segmentinde oled televizyon arayanlar için iyi seviyede ve, e, gene o aradığımız temel niteliklerin hepsini sağlıyor. Hatta fazlasını da veriyor. E, kısacası oled kısmında iki tane de güzel seçeneğimiz oldu. Böylelikle Eylül ayındaki televizyon tavsiyelerini bitirmiş olduk. elli beş, altmış beş, yetmiş Plus, mini led, oled diye işi sonlandırdık. Videonun açıklama kısmında televizyonların, e, satın alım linkleri olacak. Arzu ederseniz oradan satın alabilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.